Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapacağız. Evet. Malzemelerimiz bir adet şişe, bir adet şeker ve kahve. Şimdi öncelikle kahvemizi koyuyoruz. Karışıkla şişemize koyacağız. Şişemize koyacağız. Ben bunu 2 tatlı kaşığı koyacağım ben. Siz ne kadar koyabilirsiniz? Çoksa büyük şişe kullanabilirsiniz. Ama ben 2 tatlı kaşığı kullanacağım. O zaman ben koyup geliyorum. Şimdi kahvemizi koyduk. Şimdi ise şekerimizi koyuyoruz. Ben şimdi koyup geliyorum. Malum ben koyup geliyorum. Şekerimizi de koyduk. Ben söylemeyi unuttum. Ama şey yani konuşmayı unuttum. Neyse, 2 tatlı kaşığı koydum yine. 2 tatlı kaşığı kahve, 2 tatlı kaşığı şeker. Şimdi şuraya, şu çizgiye kadar görüyor musunuz? Şuraya kadar ya da şuraya kadar sıcak su doldurup geliyorum. Ama annem dolduracağı için ben dolduramıyorum. Yanabilirim. Annem koyacak o yüzden de. Evet, annem koydu. Ve bunu iyice köpürene kadar foşur foşur çalkalıyor. Ay, konuşmayı unuttum yine. Çalkalıyoruz. Evet, çalkalıyoruz. İyice çalkalayalım bakalım. Çalkal. Elinize dikkat edin. Elimi yaktım <laughs> şimdi. Ve böyle köpürüyor ama ben bir tane temiz bezle yapacağım. Çünkü çok sıcak. Kaynar su koydum. İnşallah çok soğuk yapacağız diye <laughs> ağzımızın tadını bozmayız. Ilık sanki. Evet, çalkalayınca ılıdı. Ve iyice çalkalıyoruz. Olsun. Wow.
Şu an yarısı şu kadarında falan köpük oldu. O zaman ben bunu buraya kadar köpük yapıp getiriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, ben bayağıdır çalkalıyorum. Buraya kadar olmasa da şuraya kadar falan oldu sanırım. Şimdi ben malzemeleri sayarken bir tane eksik malzeme söylemişim. Bilin bakalım ne? Getiriyorum. Getirdim. Bilin bakalım ne? Tabii ki de en önemli malzeme. Süt. Sütü nasıl unutabilirim? Kafam almıyor. B12 var sanırım bende. Birazcık. Şimdi bir tane bardak getireceğim. Ve bardağa süt koyacağız. Şimdi bardağımızı getirdik. Ve içine koyacağız. Azıcık koyacağım. Yarısına kadar olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar sütü kapatırken ne oldu? Patlatayım mı? Ya sıkmaktan oldu ya da kendisi patladı. Neyse. Doldurduk. Yapıyoruz. Elhamdülillah. Sütümüzü doldurduk. Üstüne bunu koyacağım da bu beklerken altı böyle oldu. Normal mi? Azıcık daha mı çalkalamam gerekiyor? Normal mi değil mi yazın. Evet, çalkaladık tekrar. Az. Kapağı bile gelmiş. Şimdi önce bu kaldı. Şaka gibi. Kaldı. Çok güzel. Ay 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 ay. Acaba alsam bir şey olur. Mükemmel köpüğü de. Olsa mükemmel. Azıcık daha karıştıracağım. Neyse. Görüntüsü şaka olmalı. Şimdi bunu karıştıracağız. Kaşık alalım. Şeker ve kahve koydum kaşık. Çok, çok temiz. Karıştırıyoruz.
Arkadaşlar ben buz koymadım çünkü kış günündeyiz. Yapraklar böyle üstte kaldı. Artık elveda kış küçük diyoruz çünkü. Şimdi tadıyoruz. Arkadaşlar ben buz koymadım. Kış gündeyiz ve cam çektim. Yapabilirim. Deniyoruz. 1, 2, 3. Bismillah. Ben bayağı sevdim. Denemeyi sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.